Halka arz nedir? Halka arz. Bir şirketin hisselerini borsada bireysel veya kurumsal yatırımcılara satışa çıkarmasıdır. Halka arzla şirketler sermayelerini artırırlar, yatırımcılarsa şirkete hissedar, ortak olurlar. Bu tanımlar, bankacılık terimlerini daha sade ve anlaşılır şekilde ifade etmek için hazırlanmıştır. Tam karşılıkları için finansal ve hukuk kaynaklarının dikkate alınması doğru olur. Bu tanımlar nedeniyle oluşabilecek zararlardan bankamız sorumlu değildir.